Aşağıda dikkat edilmediği zaman bir cümlede anlatım bozukluğuna yol açan bazı kullanımlarla ilgili kurallar verilmiştir. Bir fiilimsinin hem olumlu hem de olumsuz anlamı kastedilmek isteniyorsa fiilimsi her iki biçimde belirtilmelidir. Ek fiilin biri olumlu biri olumsuz biçimi kullanılacaksa ek fiiller ayrı ayrı çekimlenmelidir. Fiillerin ve fiilimsilerin kullanıldıkları sözcüklerle anlamca uyumlu olması gerekir. Bakalım. Buna göre cümlelerinden hangilerinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? 1. Kahvaltıda mutlaka peynir yer, meyve suyu içer. Burada göremedim. Eliyorum arkadaşlar. Bir olanlar gitti. 2. Çantamda neyin eksik, neyin eksik olmadığını biliyorum. Bilmiyorum. Şimdi şöyle, neyin eksik olmadığını bilmiyorum. Neyin eksik olmadığını bilmiyorum. Buraya şöyle demesi gerekirdi. Çantamda neyin eksik olup neyin eksik olmadığını demesi lazımdı. Burada anlatım bozukluğu var. 2'yi yakaladık. Devam ettim. 3. Bu yol çok uzun. Yolun zemini de çok iyi değildir. Şu kuralla ilgili bir hata var. Ek fiilin biri olumlu, biri olumsuz biçimi kullanılacaksa ek fiiller ayrı ayrı çekimlenmelidir. Şöyle, bu yol çok uzundur. Yolun zemini de çok iyi değildir şeklinde olmalıydı. Burada da anlatım bozukluğu var. Cevabım C. 4'e bakıyorum. Geçirdiği kazada kolu sağlamdı, ayağı ise kırılmıştı. Burada yukarıdakilerle alakalı bir durum söz konusu değil. Cevap C. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu bu açıklamaya örnek gösterilebilir? Bakalım. Arkadaşım maç yapmayı, ben maç seyretmeyi severim cümlesinde özne olarak birinci tekil kişi ben ve üçüncü tekil kişi arkadaşım vardır. Oysa cümlenin yüklemi birinci kişiye uygun olarak kullanılmış. Bu durumda cümlede anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Yani özne yüklem uyumu dedi. A. Tiyatro salonunda bir ben kalmışım, bir de küçük bir çocuk vardı. Burada göremedim. B. Adam kırmızı arabanın yanında durmuş. Şapkalı adamı uzaktan izliyor. Bunu da göremedim. C. Annem ve ben çok değil, daha 2 gün önce bu konuyu konuştuk. Burada da göremedim. D. Yıllardır bu hastalıktan neler çektiğimi bir Allah bir ben bilirim. Burada ne olmalıydı? Bir Allah bilir, bir ben bilirim olmalıydı. Bakın burada bir yüklem uyumsuzluğu söz konusu. Yüklem ekleyerek sorunu çözebiliriz. Cevap D.
Yukarıda birinci cümledeki anlatım bozukluğu ikinci cümlede giderilmiştir dedi. Bakalım. Buna göre birinci cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Öğleden sonraki sınavda sorular çok dikkatli okuyarak çözülsün. <clears throat> 2. Öğleden sonraki sınavda sorular çok dikkatli okunarak çözülsün. Şimdi burada okunarak ve okuyarak ifadesi var. Biz buna ne diyoruz? Çatı uyumsuzluğu. Neden? Çözülsün derken edilgenlik var. Okuyarak derken etkenlik var. Ama ikincisinde çözülsün derken edilgenlik var. Okunarak çözülsün derken yine edilgenlik var. Çatı uyuşmazlığı var ve giderilmiş. Cevap Denizli. Aşağıdaki etkinlikte numaralanmış cümlelerde yer alan anlatım bozukluklarının nedenlerine yer verilmiştir. Etkinliğin doğru tamamlanabilmesi için boş bırakılan yerlere aşağıdaki verilenlerden hangisi getirilmelidir? Bizim 1 ile ve 4 ile işimiz yok arkadaşlar. Pardon, 1 ile ve 3 ile işimiz yok. 2 ve 4 ile işimiz var. Bakalım. 2. Tüm sorunlarımı anneme anlatır. Ondan yardım beklerim demem gerekiyor. Burada yer tamlayıcısı eksikliği var. Ondan ekledim. 4. Bugüne kadar birçok sorunlarla boğuşmadık mı birlikte? Burada sorunlarla değil, sorunla demesi lazım. Çünkü bu bir ek yanlışlığıdır. Ek diyelim. O zaman ne olacak? 2 yer tamlayıcısı, 4 ek yanlışlığı. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Bakalım ne demiş? Sivrisineklerin yumurtaları olgunlaşınca içinden larva denen kurtçuklar çıkar. Neyin içinden çıkar? Yumurtaların içinden çıkar. Yani bir tamlama eksikliği var burada. Şıklara bakıyorum. A. Olgunlaşınca sözcüğünün yerine olgun duruma gelince ifadesi kullanılarak. Hayır. B. Denen sözcüğünün yerine denilen sözcüğü getirilerek. Hayır. C. İçinden sözcüğünden önce yumurtaların sözcüğü getirilerek. Evet, biz bu şekilde düzelttik az önce arkadaşlar, hatırlarsanız. Yumurtaların içinden larva denen kurtçuklar çıkar demeliydi. D. Kurtçuklar sözcüğünden önce küçük sözcüğü getirilerek. Hayır, isteğe bağlıdır o. Cevap C. Bu tabloda numaralanmış cümlelerin hangisinde yer alan anlatım bozukluğunun nedeni yanlış verilmiştir? 1. Yeni araştırmamı öğretmene anlattım ve önemli noktalarda bilgilendirdim.
Şuraya V'den sonra onu getiririz. Anlatım bozukluğunu çözeriz. Çünkü burada nesne eksikliği var. Doğru verilmiş. 2. Ödevini dikkatlice hazırlayıp okul idaresine vakit geçirmeden teslim edildi. Bakın hazırlayıp derken etkenlik var. Teslim edildi derken edilgenlik var. Çatı uyuşmazlığı var. 2'ye eledim. Doğru. 2, 3. Teknolojik aletlere çok zaman ayırıyor. Bir türlü hayatımızdan çıkaramıyoruz. Neyi çıkaramıyoruz? Onları. Yani buraya bir nesne eklemem lazım. Fakat yan tarafa ne demiş? Yardımcı fiil eksikliği demiş. Bu bir hatadır. Cevap C. 4'ü kontrol ediyorum. Babamın son günlerde gözleri iyice bozulmuş ama yine de babam evde durmuyor. Bakın ben babam kelimesini ekledim. Özne ekledim. Demek ki özne eksikliği var. Doğru verilmiş. Cevap C.